Gazze'de dursa da Batı Şeria'da durmuyor. İsrail'in Filistinlilere zulmü tüm dünyanın gözleri önünde sürüyor. Tel Aviv'in Demir Duvar adını verdiği saldırılarda Batı Şeria'nın Cenin kenti bir kez daha hedef oldu. Bölgeye hava saldırısı düzenlendi. Vurulan bir araçtaki iki Filistinli hayatını kaybetti. Batı Şeria'da son beş günde on dört Filistinli İsrail askerleri tarafından öldürüldü. elliden fazlası da yaralandı. İsrail askerleri Cenin'in ardından Kabatiye kasabasına da baskın düzenledi. Bazı Filistinliler gözaltına alındı. Kontrol noktaları kuruldu. Bölge sakinlerinin hareket özgürlüğü kısıtlandı. Batı Şeria'ya iş makineleriyle giren İsrail ordusu Filistinli ailelere ait evleri yıkmaya da devam ediyor. Cenin'deki bir yıkım böyle görüntülendi. Birleşmiş Milletler Batı Şeria'daki saldırılar nedeniyle bir açıklama yaptı. Saldırılardan tedirginlik duyulduğu belirtildi. Açıklamada işgal altındaki bölgede durumun kötüleştiği vurgulandı. İsrail'in ölümcül savaş taktikleri kullandığının altı çizildi.
Due to road damage.
Birleşmiş Milletler Sözcü Yardımcısı Farhan Hak, son iki ayda üç bin ailenin Cenin mülteci kampından ayrıldığını duyurdu. Sivillerin güvenli yerlere gidişine izin verilmesi gerektiğini kaydetti.